Merhaba arkadaşlar, Project Euler soru 9'da karşınızdayım. Şimdi burada bize sorduğu şey diyor ki özel Pitagoran tripleti denilen bir şey vermiş burada. Diyor ki Pitagoran tripleti 3 tane doğal sayımız var. A küçüktür, B küçüktür, C şartında. A kare artı B kare eşittir C kare oluyormuş ve bu A küçüktür, B küçüktür, C şartını sağlıyormuş. Örnek olarak da 3, 4, 5'i vermiş. 3, 3'ün karesi artı 4'ün karesi demiş eşittir 9 artı 16 eşittir 5'in karesi. 3 küçüktür, 4 küçüktür, 5 şartını sağlıyor ve A kare artı B kare eşittir C kare eşitliğini sağlıyor. Ve A artı B artı C'nin toplamının 1000 olduğu sadece bir tane diyor Pitagoran tripleti vardır diyor. Bu A, B, C'nin çarpımını bulmamızı istiyor birden. Bizden. Aslında bizden istediği şey şu, burada şu. A kare artı B kare eşittir C kareye, A küçüktür B küçüktür C şartı sağlanacak ve toplamları 1000 olacak. Bu şartı sağlayan bir A, B, C üçlüsünün çarpımını bulmamızı istiyor. Çok güzel. Hemen yazmaya başlayalım. Yazamıyorum. Include stdio.h. Standart library kullanacağımızı zannetmiyorum. O yüzden gerek yok. Integer main metodumuzu yazalım hemen. Main fonksiyonumuzu yazalım daha doğrusu CD için. Main fonksiyonumu burada yazıyorum. Ve tanımlamalara geçelim. Integer A'm var, B'm var ve C değerim var arkadaşlar. Bunları burada tanımlıyorum şu anda. Ve diyorum ki for A eşittir 1'den başlasın. Çünkü doğal sayılardan bahsediyoruz. 1'den başlayıp 1000'e kadar yolu var bu işin. A küçüktür 1000. Aynen, A küçüktür 1000. Doğru mu yapıyorum diye kontrol ediyorum. Daha soruyu ben de çözmedim çünkü. A'yı 1 arttıracağım burada. Bunu böyle gerçekleştireceğim. Bakayım bir. Mantıklı gibi şu an için. Herhangi bir logic error vesaire göremiyorum. Bir de B değerimizi hesaplayacağız burada. B de yine 1'den. Şimdi B'yi burada 1'den başlatmanın şöyle bir ahmaklığı var. A burada 500'e falan geldiğinde B tekrar 1'den başlıyor olacak. Ama bize soruda ne diyordu? A küçüktür B küçüktür C şartını sağlaması gerekiyordu. Bu yüzden arkadaşlar diyeceğiz ki biz B eşittir A artı 1 diyebiliriz. Çünkü B her zaman A'dan büyük olacak. Yani bizim istediğimiz şart aslında bu şekilde. Yine B küçüktür 1000 gibi bir olasılık olduğu, yani bir durum olduğu müddetçe B'mizin değerini bir arttırır. Yani burada evet biliyorum range'in dışına çıktığımız durumlar oluyor ama mühim değil. Birazdan onları exclude'layacağız zaten, problem olmayacak. Böyle bir durumda diyorum. Şimdi toplamları 1000 olacak ya, o yüzden şöyle bir şart koşuyorum. Bu ikisinin bu durumda olduğu süreçte C'min değeri benim her zaman 1000 eksi A eksi B olsun ki toplamları 1000 olsun. Niye? C'nin değeri buymuş. Artı A bunu götürecek. Artı B bunu götürecek ve toplamları 1000 olacak. Yani aslında burada hesaplamaya çalıştığım şey benim bu. Eğer yani C'min değeri diyorum bu olsun diyorum. Ve If koşulu sağlayacağız. A kare artı B kare yazamıyorum. B kare A kare artı B kare eşit eşit ise C kareye. Başka ne gibi bir durumumuz var? A artı B artı C eşittir 1000 olacak ki zaten bunu yazmamıza gerek yok. Çünkü C benim için bu koşulu sağlıyor. Yani C bu değerdeyse zaten bunların toplamları 1000 ediyor demektir arkadaşlar. Diyorum ki yani eğer ki böyle bir durum varsa ve hatta şöyle yapalım. Ve A küçüktür B küçüktür C ise, hani burada bazen range'in dışına çıkma gibi bir durumumuz olabilir dedik ya. A küçüktür B küçüktür C ise arkadaşlar şu işlemi gerçekleştirsin. Belki buna bile gerek olmayabilir de şu anda çok aklıma gelmedi. Böyle kalmasında bir sıkınca yoktur diye düşünüyorum arkadaşlar. Printf ile mevcut ABC değerlerimizi yazdıralım. Nasıl yapalım bunu? Şu anda şey hesaplamaya çalışıyorum. Yüzde decimal diyelim. İlkimiz A değerimiz olsun. Yüzde decimal diyelim B değerimiz olsun. Yüzde decimal diyelim C değerimiz olsun. Bunu bu şekilde yazdıralım ekrana. A, B, C değerlerimizi yani yan yana A, B, C şeklinde gelip ekrana yazdıralım. Onun haricinde başka ne yapmamız gerekiyor? Ha bir de bunların çarpımlarını yazdıracaktık gerçi. Bir de öyle bir durum var. Yüzde decimal deyip A çarpı B çarpı C değerimizi yazdıralım. Şurada bir ters slash n koyayım da alt satıra geçmemiz rahat olsun. A, B, C değerlerini yazdırsın. Başka da bir şey yapmasına gerek var mı? Ya, ve bu değeri bulduğu anda da programdan çıkışı verebiliriz. Çünkü zaten daha fazla değer denemesine ve hesaplamasına gerek olmayacak. Şuraya da gelip return sıfırımızı yazalım da. Bu alışkanlık artık GNU'dan kalan. Tamam. Şu an için burası çalışır gibi gözüküyor. Yani sorun istediği şeyi yazdık. Deneyelim. Ve 200, 375, 475 sayılarının çarpımının şöyle bir şey olduğunu bize söylüyor. Deneyelim bakalım. Yani bunu kafadan hesaplayacak şu anda şeyimiz yok, işlem gücümüz yok. Bilgisayarın verdiği cevaba güveneceğiz ve evet bizi yanıltmıyor kurduğumuz algoritma. Çok tatlı. Ya dediğim gibi mantık burada basit aslında. A değerini varsayımsal olarak 1000'e kadar hesap, yani 1000'e kadar olan değerleri deneyeceğiz. B değerimizin buradaki tricklerden bir tanesi. Ya bunu isterseniz birden başlayıp 1000'e kadar deneyebilirdiniz ama burada yine bir şey algoritması kurardınız. Yani yine bunu devreye girmesi gerekirdi. Ya boşuna işlem yükü olmasın diye aslında bunu A artı 1'den başlatıyoruz. Çünkü mesela şu anda bu değerimizde A 200 olduğunda B'ye 1'den 200'e kadar olan değerleri denememize gerek yok. Çünkü zaten saymayacak. Burada patlayacak kod. O yüzden bu A artı 1 şeyini kullanıyoruz burada. Bu trick'ini kullanıyoruz. C'mizin değerinde zaten toplamlarının 1000 etmesi için buna şey yapıyoruz. Atıyorum bunu da yapmasaydık bunu da yapmayabilirdik. Bir tane daha for döngüsü açıp C de 1000'e kadar deneyip burada işte gelip A artı B artı C eşittir 1000 de diyebilirdik ama gerek yok yani. Böyle trickler bizim verimimizi arttırıyor koddaki. Çarpımlarını geldik burada ve ekrana bu şekilde yazdırdık. Soru 9'da yine bu şekilde çözülüyordu.